Merhaba hocam, ben Mehmet. Projemde teknoloji bağımlılığı hakkında bir afiş hazırladım. Afişimde başlık olarak çarpıcı bir metin kullandım. Bağlı mısın, bağımlı mı gibi. 6 adet görsel kullandım. Bunların hepsi görseller. Küçük resimden anlayabileceğiniz üzere. Fotoğraflarımı çoğunu akıllı nesneye dönüştürdüm. Her yaptığım işlem için yeni bir katman oluşturdum. Gördüğünüz gibi hepsi için ayrı bir katman. Yaptığım hataları kolayca geri alabilmek için. Hepsine de konuyla alakalı başlıklar, yani isimler verdim katmanlarımın. İki ana görseli maskeledim. Birinci görselim bu telefonunu oynayan herhangi bir çocuk. Yapay zekadan yaptırdım bu görseli. İnternetten tam olarak istediğim gibi bulamadığım için. Sonrasında şu dijital kodların aktığı diğer bir görseli maskeleyerek birleştirdim. Böylelikle daha rahat bir geçiş elde ettim. İki adet de gördüğünüz gibi şekil katmanı kullandım. Şekil katmanlarını ayarlarını değiştirerek özelleştirdim. Bu kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. İyi günler.